Herkese merhaba. Bugün sizlerle orijinal Activia'dan daha güzel ve daha lezzetli bir Activia yoğurdu mayalıyoruz. Hem de oldukça kolay ve pratik bir şekilde. Hemen tarife geçelim. Ben yoğurt mayalarken açık süt tercih etmiyorum. Marketlerde satılan günlük sütleri kullanıyorum. Siz de onları tercih edebilirsiniz. 3 litre sütümüzü tencereye aldıktan sonra bir taşım kaynatıyoruz. Çok uzun süre kaynamasına gerek yok. Çünkü bunlar zaten pastörize sütler. Daha sonrasında bir kutu Activia'yı şöyle küçük bir kasenin içerisine alıyorum. Mayalamak için bunu kullanacağım. Soğumuş olan sütten birazcık ekleyip şöyle bir çözüyorum o yoğurdu. Daha sonra sütün içine ekleyip homojen bir şekilde karıştırıyorum dağılması için. Ardından mayalayacağım cam kaplarımın içine alıyorum. 50 derecede ısıtılmış fırının içine koyup 6 saat kesinlikle açmıyorum. Ardından soğuduktan sonra buzdolabına kaldırıyorum. Bir gün kadar böyle bekliyor. Hemen bir çevirme testi yapalım. Taş gibi olmuş vallahi, yerinden hiç oynamıyor. Mayalama süreci bittikten sonra ağzı kapalı bir şekilde buzdolabında uzun süre saklayabiliyorsunuz bu yoğurdu. O açıdan da oldukça verimli oluyor. Küçük küçük Activia yoğurtlarla uğraşmaktansa bu şekilde büyük olarak tüketebilmek çok daha işime geliyor benim açıkçası. Çünkü çok fazla yemek yapıyorum ve evde yoğurt tüketimimiz çok fazla. Activia yoğurdun tadını da sevdiğim için bu şekilde benim için çok avantajlı oluyor. Sizin de denemenizi öneririm. Gerçekten çok memnun kalacaksınız. Lütfen deneyin, benimle paylaşın.